Eşim rahatsızlıktan rahatsız olduktan sonra yani eve bir gelir gelir girmedikten girmediği için ben simit satarak hem hasta eşime hem üç tane çocuğuma bakıyorum. Hem annelik hem babalık yapıyorum. Ee, akşam saat dört buçuk gibi geliyorum. Saat sekiz dokuz gibi eve dönüyorum. O saatlerde gelmemin sebebi ise çocuklarım, üç tane çocuğuma bakanım yok. Görümcem okuldan geliyor, çocuklarıma bakıyor. Ben de gelip simit satıyorum. Geçimimi bu şekilde sağlamaya çalışıyorum. Devletimiz bana, Allah peygamber razı olsun, Vali Erkaya giden valimiz bir artı bir bana sosyal konut verdi. Orada ikamet ediyorum. yirmi tane simit alıyorum. elli lira veriyorum. Yani yetmiş seksen karım oluyor. Belki hiç olmuyor. Belki satamıyorum. Belki hepsini satıyorum. Yani nasip. Bazen elimde kalıyor. Bazen soğuk olduğunda gelemiyorum. Bundan sonra da kış geldi. Soğuk. Bu şekilde olmaz yani. Kimse almaz. Virüsten dolayı da zaten fazla kimse almıyor. Ama ne zamana kadar? Çocuklarıma bakanım olmayacak. Kış geldi. Görümcem de artık gelemeyecek. Okula gidiyor çünkü. Bilmiyorum yani bu şekil hem anneyim hem babayım. Bugüne kadar ben altı ay boyunca sürekli böyle simit satarak tüpümü, elektriğimi, yani evin gelirini giderini, çocuklarımın üç tane küçük çocuğum var, masraflarını karşılıyordum simit satarak. Ama bundan sonra da kış olduğu için soğuklar var. Çocuklarımı da getiremem buraya. Bakanım da yok, eşim de zaten rahatsız. Onun için yani büyüklerimizin, hayır sahiplerimizin bir yardım elini uzatmalarını bekliyorum.